Herkese merhaba. Bugün iki bin yirmi üçte A Y T'de çıkan çemberde uzunluk sorusunu çözeceğiz. Ee, sorum birazcık piyasa sorularından farklı bir soru. Soruya ilk bakıldığında böyle hani ne yapacağım diye düşüncesi biraz gelebilir insana. Ama biz ne yapacağız? Diyeceğiz ki biz çemberde uzunluğu biliyoruz. Bu bilgilerimizi kullanmamız gerekiyor. Kendimize güvendiğimiz zaman güzel bir başlangıç bulabiliriz. Soru şu şekilde: çemberi A B, B C, C D ve D A kirişleri boyunca keserek elde edilen şekil iki. Yani şöyle olmuş, bir çember var. Bu çemberi kesen kirişler var arkadaşlar. B C, B A, A D ve C D. Ee, sonra bu kirişlere gelen, e, kirişlerin orta noktalarına gelen kırmızı uzunluklar var. Ve bu uzunlukların e, sırasıyla demiş arkadaşlar A B uzunluğu bir. Yani A B uzunluğuna gelen kirişin uzunluğu şurası bir birim. Şurası beş birim. Şurası on birim. Burasının da kaç olduğunu sormuş bize. Soru bu. Şimdi ben böyle büyütülmüş haliyle çözmeye çalışacağım. Buna göre x'i soruyor. İlk olarak <clears throat> eğer bir kirişe bir doğru dik gelmişse, bunu iki eşit parçaya ayırmışsa, ben merkezden de bu doğruya bir tane doğru çizersem, eğer orta noktaya geliyorsa merkezden dik olmak zorunda. Aynı şekilde buradan çizdiğim zaman da bu da yine soruda bize zaten şunu vermiş arkadaşlar. Orta noktaya geldiğini söylemiş. Onun için biraz rahatız. Ee, şimdi şunu kullanacağız. Burası da yarıçap. Yani şuraya ben O desem, atıyorum şuraya bir K desem, O K da yarıçap. Buraya P desem, O P de bir yarıçap. Onun için her iki durumda da eşit olacak. Ben şuraya bir eğer X dersem, o zaman veya X demeyelim isterseniz A diyelim. O zaman bizim yarıçapımız A artı on olacak her yerde. E burası da A artı on olması için burada beş var. O zaman buraya A artı beş kalıyor. Burası dik, yani şuralar dik olduğu için arkadaşlar bakınız şurası dik, burası dik, burası dik olduğu için e, mecburen şurası dik olacaktır. O zaman bir dikdörtgen oluştu. Dikdörtgende e, en önemli şeylerden biri karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Yani şurası da A olacak. Burası da A artı beş olacak. Eğer şu doğruyu birleştirirsem burası da yine yarıçap olacaktır. Bu darısı da arkadaşlar A artı on gelecektir. Şimdi bu üçgenimize bakalım. Şuradaki üçgenimize bakacak olursak buradaki üçgenimizde ee, A, A artı beş, A artı on. Bunu sağlayan üçgenimiz arkadaşlar on beş, yirmi, yirmi beş üçgenidir. Onun için artık biz yarıçapı biliyoruz. Yani şuradan bir yarıçap çizsem bizim yarıçapımız yirmi beş olacaktır arkadaşlar. Ee, şimdi gittikçe ben x'e doğru gitmeye çalışıyorum. Şunu da çizeyim.
Bunu çizdiğim zaman şurası da arkadaşlar yirmi beş. Şunu çiziyorum. Bunu da kullanmam gerekiyor. Burası A artı dokuz. Daha sonra arkadaşlar şurayı da bulalım. Ee, burası da kaç bulmuştuk A'yı? A on beş. Şurası da on beş. Ee, şurası yirmi. Şurası yirmi beş. Daha sonra yine şurasını dik olduğu için eşit iki parçaya ayırmış. Ee, yirmi beş bulduğuma göre arkadaşlar o zaman şurası yirmi dört mü olacaktır? Yani yarıçap yirmi beş olduğuna göre burası bir olduğuna göre şuraya yirmi dört kalacaktır. O zaman yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeninden şurası da yedi olacaktır. Şunu da tamamlıyorum. Şimdi bunu tamamladıktan sonra arkadaşlar şunu dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya ekstra bir bilgi gerekiyor. O da şurası. B ile D'yi birleştirirsek, B ile D'yi birleştirdiğimiz zaman burası çap oluyor. Neden? Çünkü çapı gören çevre açı doksan derece. E o zaman burası da çapı görmüyor. Burası doksan derece olacaktır mecburen. O zaman burası dik, burası dik, burası dikse bu da dik olmak zorunda. Yani burası yedi ise bu da yedi olmak zorunda karşılıklı olarak. E burasının tamamı yirmi beşti. O zaman x'e de yirmi beş eksi yediden on sekiz gelecek arkadaşlar. Sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Bakıldığı zaman biraz karışık gözüküyor ama adım adım gidildiği zaman aslında çok da zor bir soru değil. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.